Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere KRİPTRADE borsasında katılacağımız kampanyalardan bahsedeceğim arkadaşlar. KRİPTRADE'de arkadaşlar üç ayrı etkinlik bulunuyor. Birincisi mevcut üyelere ve yeni üyelere işlem yapma çarkı. Her on bin lira hacimde e, çark hakkı kazanıyorsunuz. E, ücretsiz bir şekilde üye olduktan sonra bir çark hakkı kazanabilirsiniz. Eğer üye değilseniz referans kodsuz bir şekilde e, bakın unutmayın, referans kodsuz bir şekilde üye olarak şu mavi çarkı çevirmeye hak kazanabilirsiniz. Referanslı bir şekilde kaydolduktan sonra burada mor kampanyada belirtilen işlem hacmini gerçekleştirdikten sonra dört yüz ref token hem referans sahibine hem de davet edilen kişiye gidiyor arkadaşlar. Bu ödülü kazanabilirsiniz. Bugün bahsedeceğim bu turuncu çark arkadaşlar. Bu turuncu çark kampanyası hem mevcut üyeler için hem de yeni üyeler için geçerli. Kampanyanın detaylarından bahsedeyim sizlere. dört yüz elli T L ödüllü hediye çarkı kampanyası boş yok. Şimdi referansla gelen yeni müşterilerimiz ve tüm mevcut müşterilerimiz dört yüz elli T L'ye varan ödüller sunan hediye çarkını çeviriyor. İşlem yaptıkça harika hediyeler kazanıyor. Üstelik işlem yapmaya devam ettikçe yenilenen çark fırsatlarıyla kazanmaya sürekli devam ediyor. Üstelik bu çarkta boş yok. Siz de hemen işlem yapmaya başlayın ve hediye çarkıyla harika ödüller kazanın. Kampanya koşulları on beş Nisan ile otuz bir Ağustos tarihler arasında geçerli. Yani yeni başladı. Yatırımcılar yapacakları her on bin T L değerindeki işlem karşılığında bir adet çark çevirme hakkı kazanacak. Çarkı çeviren yatırımcılar dört yüz elli T L'ye varan farklı hediyelerden biriyle ödüllendirilecektir. on bin T L'ye ulaşan yatırımcıların yedi gün boyunca çarkı çevirme hakkı saklı kalacaktır. yedi gün içinde çevirmezseniz çark çevirme hakkınız silinecek arkadaşlar. Çark çevirme hakkı kazanan yatırımcıların bu haklarını kullanana kadar yapacakları yeni işlemler bir sonraki çark çevirme sürecine dahil edilmez. Yani çarkı çevirdikten sonra yeni işlemler yapacaksınız arkadaşlar. on bin T L'lik işlem sayısı sıfırlanır. Üyelik tek seferde on bin T L'den daha fazla işlem gerçekleştirme durumunda ekstra hak talep, talep edemez. Örnek tek seferde elli bin T L değerinde işlem gerçekleştiren üyeler sadece bir kere çark çevirme hakkına sahip olabilirler. En fazla on kere çark çevirebilirsiniz arkadaşlar. on kere bu çarkı kazanacağız arkadaşlar. Ee, kampanyanın detayları genel olarak bu şekilde. Ben neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. KRİPTRADE hesabımız var arkadaşlar. Eğer hesabımız yoksa açıklamaya bıraktığım linklerden üye olabilirsiniz. Zaten buradaki hacimi karşılayınca bu mor kampanyada katılmış olacağız. dört yüz ref token de e, ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz bu kampanyaya katıldığınız için.
on bin T L işlem hacmi yapacağız arkadaşlar. Ben buraya beş yüz T L yükledim arkadaşlar. Burada e, cüzdanıma yatırdım. K Y C işlemlerimi doğruladıktan sonra buraya cüzdana tıkladım. T L yatırma e, yerinden e, Akbank hesabıydı yanlış hatırlamıyorsam. Akbank I B A N'ına beş yüz T L yatırdım. Param geldi. Buradan alım satıma tıklıyorum. E, buradan Lite seçeneğini buraya çekelim. Böyle daha güzel. Buradan Bitcoin'i seçiyorum. Ve maksimuma çek. Satış yapıyoruz. En son almıştım. Mesela dört yüz altmış yedi kaldı. Günlük otuz T L gibi bir fee ödüyorum. Ve e, çark çevirme hakkı kazanıyorum. beş yüz T L'm vardı. Şimdi dört yüz altmış yediye düştü ama onun yerine de ödül aldım. Şöyle göstereyim cüzdanı. Onun yerine de e, bu ödülleri almıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, on bin T L işlem hacmini az önce gösterdiğim gibi alım satıma tıkladık. Buradan Pro'ya tıkladık. beş yüz T L'miz var. Önce satın al diyeceğiz. Maksimum diyeceğiz. Ee, şu an ben de satış kısmında. Tamam, sat diyelim. Max dedik. B T C sat dedik. dört yüz altmış sekiz değil dört yüz altmış yedi. Sat dedik. Başarılı. dört yüz altmış altı aldık. Böyle bir T L gibi bir işlem kesiyor. Her işlemde beş yüz T L'niz var. Ortalama yirmi yirmi bir kere, e, yani on bir kere satın alıp on kere satış yaparsak günde bu hacmi gerçekleştirmiş oluruz. İşlem hacminizin kontrolünü de şu şekilde sağlay-, sağlayabilirsiniz. Buradan emir geçmişine tıklayabilirsiniz. Emir geçmişi buraya tıklayıp tümünü göster seçeneği var. Tümünü gösterden sayabilirsiniz. Buradan aşağıya inerek bütün işlemleriniz var. on bin T L işlem hacmini, e, yapmanızı hesaplayabilirsiniz. Yapıp yapmadığınızı. Bu şekilde arkadaşlar. E, işlem hacmi demek de arkadaşlar bu yani. beş yüz aldım, beş yüz sattım, bin T L hacim yapmış oldum. E, alım hacmi değil, satım hacmi değil. İkisinin toplamı zaten alım ve satım işlem hacmi yerine geçiyor arkadaşlar. on bin T L işlem hacmine ulaştınız arkadaşlar. Koşulu sağladınız. Buraya geleceksiniz. Ana sayfada KRİPTRADE uygulamasında ana sayfada üst sekmede çark simgesi var. Bu çarka tıklayacaksınız. Ee, on bin T L hacme ulaştınız arkadaşlar. E, çark çevirme hakkınız hemen gelmiyor. Gece üçte geliyor. Devam eden günün gece üçünde, sabaha karşı üçte zaten size mail gönderiyorlar. Çark hakkı kazandınız diye. Bu çark turuncu oluyor arkadaşlar. Şu an mavi çark referanssız, e, kayıt olanlar için.
Yeni başlayanlar için çark. Bu çark turuncu oluyor arkadaşlar. Bu çarkı çeviriyorsunuz. Ödülünüzü alıyorsunuz. Ben ilk günün çarkını çevirdim. Bana Shiba verdi. Shiba coin verdi. on gün boyunca ben bu işlemlere devam edeceğim. dört yüz elli T L'ye kadar ödül var bir çarkta. otuz T L gibi bir ücret ödedim. otuz T L zaten bana geri döndü. Ee, kazançlı olabileceğini bir düşündüğüm bir kampanya arkadaşlar. Ee, ve şunu da belirtmek istiyorum. Yaptığınız bütün işlemlerden sizler sorumlusunuz. Ben sizlere sadece kampanyayı anlatıyorum ve tanıtıyorum. Ee, herhangi bir sorumluluk benim üzerimde değil. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu kampanyaya bu şekilde katılıyoruz. Ee, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa gelip Telegram grubumda bana sorabilirsiniz. Telegram grubumun linkini de aşağıda açıklama yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bu arada KRİPTRADE'ye üyelik linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Ee, benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kazançlı videolarda görüşmek üzere.